Merhaba arkadaşlar. Bugün her yılın banko sorusu olan beyin fırtınası tekniği ile ilgili bir soru çözeceğiz. Beyin fırtınası tekniği bugüne kadar on yedi on sekiz defa sorulmuştur. Hem eğitim bilimlerinde sorulmuştur, hem alan sınavlarında sorulmuştur. Beyin fırtınasının ne olduğu, nasıl uygulandığı yorumları sorulmuştur. Hatta beyin fırtınasının çeşitleri de sorulmuştur. Ters beyin fırtınası, yönlendirilmiş beyin fırtınası gibi. Peki hemen vakit kaybetmeden sorumuza geçelim. Aşağıdaki uygulamalardan hangisi beyin fırtınası tekniğinin uygulanma şekli için uygun değildir? Beyin fırtınası nasıl bir tekniktir? Öğrencilerin yaratıcı düşünmesini, özgün fikirler üretmesini, kısa sürede çok sayıda fikir üretmesini isteyen bir tekniktir. Dört tane ilkesi vardır. Birincisi serbest ortam. İkincisi miktar. Üçüncüsü çaprazlama. Dördüncüsü değerlendirmedir. Daha fazla uzatmayayım. Kısaca böyle özetleyelim. Peki hangisi uygun değil? A. Etkinliğe süre sınırı koyulması. Kısa sürede çok sayıda fikir istediğime göre süre sınırı koymalıyım. Sonsuza kadar devam etmesi mümkün olmaz hiçbir tekniğin. O zaman bu uygundur. B. Etkinliğe cevap sayısı sınırı koyulması. Burası uygun değildir. Neden? Çünkü ben olabildiğince çok, olabildiğince fazla fikir istiyorum. Hatta miktar diye de bir ilkem var. O yüzden cevap sayısına sınır koyamam. C. Herkese söz hakkı verilmesi. Tabii ki verilir çünkü çok sayıda fikir istiyorum. D. Fikirlerin değiştirilmesine izin verilmesi. Bu da uygundur. Çaprazlama ilkemiz vardır. Çaprazlama ilkesinde öğrenciler fikirlerinde değişikliğe gidebilir. E. Öğrencilere hoşgörü gösterilmesi. Evet, çok sayıda fikir, serbest ortam gibi ilkelerden dolayı fikirlerde yönlendirme, düzeltme, müdahale yapmayacağız. Doğru cevap Bursa.